فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam, bir mümini haksız yere öldüren bir kişi ebedi cehennemde mi kalır?
Evet. Eğer bir mümini öldürsen ayette de geçiyor, hadislerde de geçiyor. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا. Eğer bir mümini müteammid hiç yere öldürsen cezası cehennemdir. Evet. Eğer o ehli iman ise öldüren cezasını çeker ama ehli sünnet diyorlar ki ebediyen cehennemde olmaz. Çünkü neden? Allah Teala diyor şirk hariç her şeyi affedebilirim. O zaman ne diyor ehli sünnet? Zahire göre cehenneme girer ama tahtel meşi'e. Allah'ın istediğinde yani isteğindedir. Allah istese onu affeder, istese ebedi koyar. Biz buradan diyemeyiz bu ebedi cehennemdedir. Ehl-i sünnet aynen bunu intihar eden içinde diyor. Ebedi diyemeyiz ama ne deriz? Tahtel meşiye, Allah istese affeder, istese cezasını keser. Evet.